Mareskallos. Abi direkt uçağı alalım, sen beni D'ye fırlat. Aa, ya da şeye fırlat. Sağ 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 sağ.
There's an enemy horse rider.
Helal.
Plane, you see it?
Nerede lan bunu? Nereden bu? Kapat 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 kapat. Allah seni ne yapmaya. Psikopatlar ya. Vay bir dakika. Altaylardan Turan'a bizimkiler geldi. Helal helal helal. Atlı mı geliyor? Helal.
That's an enemy shock trooper.
Aa. Vurdun mu? Sikoş'u vurdun mu lan seni? Baba baba adminde ikna etmişler. <laughs> Gelin lan. Abi doldur mermiyi. Hah Simon Ghost helal. Sıkı lan. Sıkı lan. Ha ya siz demek gelirdi. Zenci Fatih. <laughs> Gel lan buraya. Aha Sikoş hadi. Oo Salim Uçuk. Abi doldur artık mermiyi. Bir uçak eksikti. Bir uçağımız eksikti. Abi koş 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 koş. Aha Unsolvet gitti. Abi böyle bir şey yok. Yetişemedim. Heh. Helal. Abi helalsiniz siz.
Tank nerede?
Gelin lan buraya. Abi vurmuş olmam lazım hadi. Aha öldü helal. Ah. <laughs> Ama hayır. Allah'ım yarabbim ya. Psikopat deli manyak tim. Hayır. Abi vurmuş olmam lazım.
That's one of their scouts.
Abi.
Throwing grenade, watch it.
Helal. Tank mı girdi? Allah'tan tank bizde. Ana. Burası alınıyor mu veriliyor mu? Aha oraya koy abi. Aynen oraya koy ya.
Lan gir ulan. Heh. Oy. Helal olsun. Aha arkadalar. Arkadalar. Neredesiniz lan? Hadi bu sefer adamlarım var. Hadi bu sefer ben tek değilim. Hadi gelin. <laughs> Yok Halil abiyi şöyle öldürelim. Yok Halil abi böyle öldürelim.
There's a shock trooper.
Heh, gel buraya gel. Hot Mortis gel. Ulan çocuğu alamadan yediler. Kanadalı. Aha Asil. Asil gitti. Oha nereden vuruyor lan? Allah psikopatlara bak. Arkadan tankı nereye hallettiniz lan? Hot Mortis gitti. Diğer ses var. Uf. Abi tekte kafa aldım herhalde. Yanlış yapmadıysam. Gel lan buraya. Aha.
Shock trooper spotted.
Hocam hayatımı kurtardınız. Bir dakika ya Safa Ekenez ya da o, bizim o Hakan Hoca. Kim lan bu? <laughs> Dur bakayım bizim mangadan mı bu? Aa bizim mangadan. Şey bizim şeyden neydi? Doldur abi doldur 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 doldur. Hah helal. Ha o bizdenmiş. Nerede lan bunlar? Kim ateş ediyor bunlar? Buraya. Allah uçak geliyor abi. Uçak geliyor abi. Uçak geliyor. Uçak geliyor. Abi al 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 çabuk al ya. Yandık. Dur daha yanmadık. Atlamışlar bile.
Enemy medic there. Enemy cavalry. You see it?
Atlı mı geldi lan? Yürü git lan. Halil abi ödevimi yaptım öyle geldim ha. Ho- e, hoş geldin Ulaş kardeşim benim. Cansın kardeşim sen. Mutlaka ödevini önce yapıyorsun. Abi çok tö, çok kalabalık oldu. Oğlum tök ne? Töh, töh ne lan? Hı? Hey bunlar kendi aralarına bir de tim adı koymuş. Töh. Töh ne ya? Töh'ün açılımı ne olabilir?
Tüh mü? Tüh, Halil abi vuramadık değil mi? Aha buldum ben. O mu? <laughs> Hadi gelin bu sefer bekliyorum. Halil abi öldürtme mi? Halil abi öldürtme mi? <laughs> Abdullah.
Hı.
Timin adı Halil abi öldür öldürtme mi? <laughs> Ha gelin gelin. Aa yetişmiyor. Ha yetişiyor şimdi. Ha kaç kişi aldım? Salim Mucuk, Doğan, Ahmet. <laughs> Ne oluyor? Başka yerden mi gidiyorlar? Bak soldan ses var ha. Sizden mi geliyor, başka birinden mi geliyor? Kaç? yüz elli metre al abi. Oo, Arda Rize. Arda Reis. Arda Reis. Tamam. Abi helal olsun ya. Al abi. Al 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 al. Doğan gitti.
Look lively! Enemy shock trooper!
Allah.
Aa düşüyor.
Allah. Vay asil. Asilli formunda. Elimde kalmış havada garibim. Gel lan buraya. Kerem Uzun. <laughs> Hayır. Doldur abi. Doldur doldur doldur. Doğan gitti. Abi buradan da vuramazsınız ya. Aha yandık. Yandık. Hava soğuma. Hava soğuma. Koş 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 koş. El bombasına koştum ya. Abi ciddi olamazsın. Bildiğin şeyi kırdı ya. Heh, yandın abicim. üç yüz metreye al.
Oh. <laughs> Ya ya. Emreciğim öyle atlarsan tepeden. Zenci Fatih. Başka kim var? Aha la geldi geldi geldi. Allah. Evet yine Erkan kardeşim. Balyozla son e, nasıl diyeyim son imzasını attı. Oğlum helal olsun lan. Bildiğin aldınız ha F A O Kalesi'ni.